Katmerciler hisse senedi için 3 detay. Ülkemiz savunma sanayisinin en önemli şirketlerinden bir tanesi olan Katmerciler hisse senedi son zamanlarda yapmış olduğu hacimler ile ön plana çıkmaktadır. İtfaiye aracından Toma'ya varıncaya kadar zırhlı araç üretimi hususunda oldukça başarılı olan şirketin hisse senetlerinde yükseliş trendi devam etmektedir. 1985 yılından bu yana İzmir'de faaliyetlerini sürdüren ve kısa bir zaman içerisinde Ankara'da bir AR-GE yatırımı gerçekleştiren şirketin bilançosu merakla beklenmektedir. Dünya devi araç markalarının çözüm ortağı konumunda olan Katmerciler hisse senedi için bilinmesi gerekenleri burada sizlere aktarmaya çalışacağım. Katmerciler hisse senedi ile ilgili olarak detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Ayrıca Katmerciler hisse analizi için burada yer vermiş olduğum yorum ve görüşlerimin bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını aktarayım. İşte Katmerciler hisse senedi için bilinmesi gerekenler. 1. Şirket yurt dışı kaynaklı inanılmaz bir sipariş almıştır. Katmerciler Ekipman hızlı bir şekilde yükselişine devam etmektedir. KAP'a yapılan açıklamada şirketin zırhlı araç segmentlerinde 39 milyon 450 bin euroluk sipariş aldığı belirtilmiştir. Teslimatların 2020 yılında yapılacağı açıklanmıştır. Şirket bu KAP haberinden sonra tavan seyirlerine başlamıştır. 2. Katmerciler hisse senedi yabancı yatırımcı oranı çok düşüktür. Bir hisse senedine yatırım yaparken mutlaka yabancı yatırımcı oranının ne durumda olduğuna göz gezdirin. Katmerciler hisse analizi gerçekleştirdiğimde yabancı yatırımcı oranının oldukça düşük seviyelerde olduğunu görmekteyim. %1'lik yabancı yatırımcı oranı hissenin kısa vadede gerçek potansiyelini yansıtmasına engel olmaktadır. 3. Şirket son 2 yıldır bedelli sermaye artırım kararı almıştır. Katmerciler hisse senedi için söylenebilecek en olumsuz şeylerin başında hissenin son 2 senedir bedelli sermaye artırımına gitmesidir. Şirket politikalarında bedelsiz sermaye artırım ve temettü dağıtım hususlarında herhangi bir aksiyon görülmemektedir. Temettü emekliliği için hisse senedi yatırımı düşünüyorsanız Katmerciler hissesi için iki kere düşünmenizde yarar görüyorum. Katmerciler hisse senedi hedef fiyat beklentisi için açıklanan bilançoyu iyi bir şekilde analiz etmenizi tavsiye ediyorum. Katmerciler hisse senedi için önümüzdeki günlerde kapsamlı bir içerik hazırlayacağım. Sizlerin de Katmerciler hisse yorum ve görüşlerini bekliyorum.